Herkese merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bu videoda Haziran ayında okuduğum kitaplardan bahsedeceğim. Bu videoyu ben aslında çektim ama hiç beğenmedim. İçime sinmedi. O yüzden tekrar çekmek istedim. Öyle olunca da gecikti biraz video yine. Çok sıcak şu an, o yüzden sıcaklıyorum. Balkon kapısını da kapattım ses geliyor diye. Ekstra bunalımdayım. Neyse. sekiz kitap okudum. iki tane manga. Gerisi de ince kitaplar falan. Bir tane de çocuk kitabı var. Bu aya kıyasla güzel gidiyor bu ay. Şu an on yedisi bugün. Kötü gidiyor biraz ama problem değil. Böyle kafama takmıyorum artık. Şükürler olsun ki bu kitap çok okuma olayını. Normal. İşte çalışıyorum şu anda. Onun negatif etkileri hayatıma yansımaya başladı. O yüzden bu beni mutsuz ediyor sadece ama kendi üstüme gitmiyorum <laughs> kitap okuyamadığım için. Soğuk bir su içtim. Neyse şimdi anlatmaya başlayayım. Karışık gideceğim. Kendime güvenmiyorum. on yedi gün geçmesi bile kitapların üzerinden biraz biraz unutmama sebep oldu. Zaten iyi anlatamıyordum. Neyse elimden geleni yapacağım. Stefan Zweig'den galiba okuduğum en kalın kitap olabilir. Gömülü Şamdan'ı okudum. Kitaplığımda duruyordu. Bu tarz kitapları okumayı seviyorum, böyle klasikleri okumayı ama bir anda alıp kitaplığımda biriktirmek de istemiyorum. Şu an elimde var. Elimdekilerin sonuncusu muydu bu? Yok. Bir de bir tane Stefan Zweig'ın Mecburiyet kitabı var. Onu okumamışım. Onu da bitirdikten sonra birkaç tane daha alırım. Böyle alıp bitirip bitirip bunları biriktirmek istiyorum. Neyse bu kitapta Yahudilikte kutsal olarak kabul edilen bir şamdanın hikayesi anlatılıyor. İşte bu şamdan kaçırılıyor imparatorluklar tarafından. İşte yağmalanma falan oluyor. Yağmalanmayla kaçırıyorlar şamdanı, şamdanın serüveni, onu yaşlılar peşinden gidiyorlar. İşte yanlarına bir tane genç bir çocuk alıyorlar bu hikayeyi gelecek nesillere aktarması için. Biz o genç çocuğun ağzından okuyoruz hikayeyi. Yani onun bakışından okuyoruz. Şu an hatırlamıyorum onun ağzından okuyup okumadığımızı. <laughs> Güzel bir kitaptı Stefan Zweig'dan. Stefan Zweig benim için biraz şöyleydi. Hani oku bitir, oku bitir, oku bitir. Bu kitabı daha detaylı ve tarihi kurgu ve daha uzun olduğu için daha ciddiye aldım. Ve hani benim için daha ciddi bir yerde duruyor hmm, kitap. O yüzden o hoşuma gitti. Yani bir ciddiyet kazandım Stefan Zweig'a dair böyle. Diğer kitaplar çok ince olduğu için çok mesela fikir edinemiyordum Stefan Zweig'a karşı. O yüzden iyi oldu.
Kameramın açısı bayağı kötüymüş. Onu birazcık daha değiştirdim. Kendi yerimi de şöyle değiştireyim. Biraz daha ortalayayım. Sonra sırada çok karışık gidiyorum bu arada ama bir şey olmaz. Yani elime ne gelirse. Talihsiz Serüvenler dizisinin üçüncü kitabını okudum. Bunu YouTube'da birisinden görüp okumaya başlamıştım. Kütüphaneden almıştım. Geçenlerde Amazon'da büyük indirime girmişti kitaplar. Ben de dedim o vesileyle alıp kitaplığıma ekleyeyim. Çünkü çok beğendim ve dedim ki hani bunlar bende olmalı. Baktım fiyatları çok pahalıydı, almamıştım. Geçen indirime girdiğini görünce dedim alayım. Çünkü bayağı bir indirimdeydi. seksen lira falandı bir tanesi. Bir daha olmaz dedim, aldım. Ama sadece yedinci kitaba kadar indirimliydi. O yüzden o kadarını alabildim. Ee, dediğim gibi çok güzel. Ee, üçüncü kitaba dair bir şey söyleyemem ama her kitapta tamamen adını yansıtan bir şey böyle. Hep kötü şeyler geliyor başlarına. Hatta artık sinirinizi bozan şey bu oluyor. Hani iyi şeyler gelir de siniriniz bozulur ya. Hep kötü şeyler geliyor. Ee, ama benim en sevmediğim üçüncü kitaptı şu ana kadar. Çok beğenemedim. Biraz saçma yerleri vardı hoşuma gitmeyen. Diğer kitaplar daha iyiydi. Oradaki yaşananlar daha mantıklıydı falan. Burada biraz sinirime dokunan şeyler oldu ya da çok beğenmedim yani. Öyle diyebilirim ama her şeye rağmen yine de birçok kitaba göre çok daha güzel bir kitap yani. Okunmaya değer bir seri bence. Tavsiye ederim. Eğlenceli bir şey oluyor. Nefes nefese kaldım, niye bilmiyorum. Sonra Death Note serisinin on bir ile on ikinci kitaplarını bitirdim. Yani seri bitti aslında. Bir de on üçüncü kitabı var ama o okuma rehberi sayılır. Ona baktım, biraz kurcaladım ama okunması gerekmiyor içindeki diyalogların sanırım. Hiç kurcalamayacağım onu açıkçası. Alırken bilmiyordum. Sonra karakter kartı çıkınca içinden mutlu oldum. İyi ki almışım falan dedim ama biraz boşa çıktı yani. Bakmadım neredeyse kitaba. Gerek de yok gibi bir şey bence. Neyse, çok fanatikleri bence o kitabı almalı diyeyim ben size. Benim o kadar ilgimi çeken bir seri değil. Ama güzeldi. Bu iki kitabı da okudum, bitirdim. Sonu çok tatmin edici bitiyor. Kıvamında normal, basit, beklenen ama istemese yazarın vermeyeceği bir sonla bitiyor. Ama verdi ve ben, ben çok tatmin oldum. Okuduğumda hani ne olacağını ya bir şey istiyordum. Ve onu yazar verdi ve mutlu bir şekilde ayrıldım seriden. Çok güzel oldu gerçekten. Çok sinirli oluyorsunuz var ya, o baş karakteri var ya, Allah cezasını versin gerçekten. Neyse, terbiyesiz ya. Neyse, ondan sonra Amin Maalouf'tan Uzak Uzaktan Aşk e, öykü diyecektim. Tiyatro metnini okudum. Amin Maalouf'tan daha önce sadece Semerkant kitabını okumuştum. Bir sürü kitabını okumuş gibi hissediyorum yazarın ama sadece onu okudum ve çok sevdiğim bir yazar diyebilirim, nedense bilmiyorum. Yani çünkü kitapları yazdığı türün o tarz olduğunu düşünüyorum ve çok hoşuma giden bir tarz yani, böyle tarihi kurgu. Bayağı hoşuma gitmişti Semerkant. Neyse, bu kitabı da gayet güzel bir tiyatro metniydi. Kısaydı, aşkla ilgiliydi. Tiyatroya dair çok bir fikrim olmadığı ve çok bir birikimim olmadığı için çok bir şey söyleyemiyorum. Ama okumaktan zevk aldığım, kısa da olsa keyifli vakit geçirdiğim bir tür olduğunu ve bir kitap olduğunu söyleyebilirim. Başka böyle tiyatro kitapları almak istiyorum artık. Böyle roman yazarlarının kitaplarını almak istiyorum ama daha kült eserleri okumayı düşünmüyorum şu anda. Az önce geldi aklıma, söyleyecektim ama bence o kadarı biraz hızlı olabilir. Evet, Shakespeare'in falan mesela metinlerini almayı düşünmeyeyim şu an ben. Daha iyi olur. Ondan sonra Kingfisher'ın Ölüyü Kıpırdatan Şey, ayın başlarında okudum bu kitabı. Daha önce korku gerilim türünde bir şey okudum mu? Okumadım sanıyorum ki. Ama gayet güzeldi işte. Ama amayı geçin ama çok boş oldu. Yani bir deneyimim yok, bir şeyim falan yok, bir bilgim yok. Nasıl, nasıl bir tür olduğuna dair bir fikrim de yoktu. Ama kapağına bayılarak aldım kitabı. Konusunu da öğrenmiştim sonradan. Hmm, yok. Konusunu zaten kitap çok uzun zamandır gözüme kestirdiğim bir kitaptı. Bir kitapçıda görüp kapağını çok beğendim ve resmini çektim. Ben bu kitabı alacağım dedim. Sonra bir baktım sosyal medyada görmeye başladım. Edgar Allan Poe'nun aynı isimli bir öyküsünden ya da ismi farklı olabilir bilmiyorum. Edgar Allan Poe'nun bir öyküsünün retelling'i, tekrar yazımı diye biliyorum. Retelling tekrar yazım demek mi bilmiyorum onu şu anda, artık İngilizcemi mazur görün ama öyle bir şey olduğunu birinden duydum işte. Sadece bilgim buydu kitaba dair. Sonra alıp elime okudum. Ya kapağı için bile alınır her türlü zaten. Ve gayet güzel bir korku öyküsüydü. Gerçekten korktum ve gerildim. Ufacık yerlerde de olsa benim bu konuda birikimim olmadığı için bana yetti. Yani benim için gayet keyifli bir okumaydı diyebilirim. Sonra önce şuna geçeyim. Bir üçlemenin son kitabıydı. Bu bilim kurgu üçlemesi. iki bin on iki yıllarında falan yazılmıştı sanırım. Daha eski de olabilir. Solgun, Yangın, Bozgun. Kitapların ismi bu sırayla. Bu son kitaptı, Bozgun oluyor. Ee, serinin genel ismi de Kimyasal Bahçe Üçlemesi. Şöyle, çok eski olduğu için teknolojik açıdan yazarın görüşlerinin şu ana yansıtmadığını düşünürsek çok keyifli bir okuma değildi. Kitaplar sona yaklaştıkça saçmalıklar artmaya başladı ve hani doyurmadı, anladınız mı beni o kurgusal dünya. O yüzden saçma gelmeye başladı ve üçüncü kitabı o kadar da beğenmedim o yüzden. Yani seriye çok yükselmedim. Çok önermem. Fiyatları da pahalı. Ben gereksiz yere çok fazla para verdim. Almasam da olurmuş dediğim bir seriydi. Yine okuması keyifliydi ama bir bilim kurgu açısından kefesine koyduğumuzda kitaplar o kadar kaliteli değiller deyip geçeyim. Son kitabıma geldik. Bu da Lilith. Bunu da yakından göstereyim. Bu da yine kapağından dolayı çok beğendiğim, tam da mitoloji okumaları yapmak istememin üzerine karşıma çıkan ve hemen almak istediğim bir kitaptı. Bunu da Amazon'dan hemen alıp hemen okudum geldiği gibi. Ölüyü kıpırdatan şeylerle almıştım. İkisinin kapağına da bayıldım bu arada. Kapaklarını çok seviyorum. Kitapların kapaklarını beğenmek çok hoşuma gidiyor. Böyle kapakları güzel kitaplara bayılıyorum yani. Neyse, o kitabı da alıp okudum. Ee, kitapların sonlarına doğru bıkma hissiyatı yaşamaya başladım şu sıralar. Lilith de onlardan biriydi. Gömülü Şamdan'da da yaşadım bunu. Neyse, Lilith'te de mesela sonlara doğru artık böyle Odağımı tamamen vermeden okudum mesela kitabı. O yüzden çok istifade edemediğimi düşünüyorum ama çok uzun bir kitaptı. Bunun da normal olduğunu düşünüyorum. Onun haricinde güzel bir mitoloji öyküsüydü. Neydi bu? Lilith. Neydi bu derken kitap neyden bahsediyor ondan bahsedeyim. Lilith, Adem'in Havva'dan önceki ona onun yanına eş olarak verilen ilk eşi olarak geçiyor. Kitapta da işte Lilith'in ölümsüz... Kameram kapandı niye bilmiyorum. Neyse devam edeyim. İlk başta kanatları var. Sonra kanatları alınıyor. Yani tanrıça olup olmadığından o da emin değil ama ölmüyor. İki buçuk milyon yıl mı ne? Çok uzun bir süre yaşıyor. Milattan önce ile milattan sonrasına kadar, bizim tarihimize kadar geliyor. İlk uygarlıklardan, başka yerlerden, Mezopotamya'dan, bir şeylerden bildiğiniz uygarlıklar falan, harita bile var kitabın içinde. Çok keyifli bir okumaydı. Ama konu uzadıkça ben sıkılmaya başladım artık. Neyse dediğim gibi kitap <clears throat> mitolojik bir kitap. Lilith, Adem'in ilk eşi olarak geçiyor. Ondan bahsediyor. Onun çok uzun bir süre zamanında kadınlara şahit olması, kadınların kulaklarına fısıldadıkları, kadınlara hikmeti, bilgeliği verme olayı bu anlatılıyor kitapta. Güzel diye. Sonlara doğru çok uzun olduğu için sıkıldım. Ama yine de önerebileceğim bir kitap. Mitoloji okumayı seviyorsanız tabii başat olarak. Öyle diyebilirim. Okuduklarım bunlar da benim için keyifli, güzeldi. Temmuz çok iyi gitmiyor ama sorun değil. Umarım siz çok kitap okuyabiliyorsunuzdur. Bol boş vaktiniz vardır. Bolca boş vaktiniz vardır demek istedim. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.